Veteranlar Ligi'nde Nesa İnşaat'ın rakibi Özdemir Teknik, güzel bir maç olacak. Başarılar diliyoruz Olimpiyada. Zemin güzel, hava güzel, oyuncular güzel. İki takıma da başarılar diliyoruz. 10 numara 5 yıldız bir karşılaşma bizi bekliyor. Hak eden futbol olsun. Hak eden futbol olsun. Ama titremeden lütfen, tamam.
Tamam. Özdemir Teknik Nesa İnşaat mücadelesi başladı. Her iki takım da gerçekten bize bu zamana kadar mükemmel bir futbol seyrettirdiler. Bakalım maç sonucu olacak. Erdem uzaktan denedi. Erdem az farklı dışarıda. Özdemir Teknik'in tecrübeli kalecisi Erkan kalede. Defansında Oğuzhan, Naim ve asla yerini kaybetmeyen Mustafa. Oğuzhan. Ata ona prese geldi şimdi. Mustafa uzaktan bir şut. Az farklı dışarıda Serkan'ın şutu. Özgür. Takım arkadaşlarına baktı pas atmak için. Oğuzhan. Ata'nın presi, Özgür'de top. En terse döndü Mustafa'ya. Mustafa orta sahasını düşündü, olmadı. Hüsamettin'e gelmedi top. Hatalı pas ve Ata. Bu hatalı pası gole değerlendiriyor. Takımının ve kendisinin ilk golünü atıyor. Maçta skor 1-0. Nesa İnşaat öne geçiyor. Özgür. Yan tarafta Naim var. Sağında Oğuzhan bindirdi şimdi. Mustafa devreye girdi. Müdahale etti Mustafa. Bir diğer takımın savunmasında. Naim. Erdem en geriye döndü Mehmet'e. Özgür. Mehmet mücadelesi. Hüsamettin en terse döndü Erdem'e. Ata. Ata yanında Erdem'le oynadı. Mükemmel pres fakat faul var dedi hakem. Oğuzhan.
Erdem. Atay'la oynadı şimdi. Ata araya mükemmel gördü. Ata, kaleci Erkan kurtardı. Mutlak golün önüne geçti kaleci Erkan. Farkın açılmasına engel oldu. Ata. Atak devam ediyor. Ortasında defansın müdahalesi. Sağ tarafta Özgür. Şimdi Özgür'le oynadı. Özgür kaleye mükemmel şut, az farklı dışarıda. Erdem. Araya gördü Ata'ya. Ata güzel döndü fakat devamını getiremedi. Maçta her iki takım da ne istediğini bilen oyunculara sahip. Çok güzel bir müdahale Mustafa'dan. Özgür. Sağ tarafta Oğuzhan bindirdi, onunla oynadı. Oğuzhan araya çok güzel gördü. Şimdi kontrolünü sağladı. Mükemmel bir şekilde sıyrıldı. Kaleye de şutunu çekti, bulmuyor kaleyi fakat. Her iki takımın da kalecisi inanılmaz tecrübeli diyebiliriz. Özellikle Bayram hem kalede hem futbolda hem saha içerisinde hem mental düşünce fikir yapısıyla takımına çok büyük bir destekte bulunuyor. Hüsamettin aldı bu arada topu. Hüsamettin. Solda Ata var, bakalım ne yapacak. Hüsamettin'in şutu Ata'da kaldı. Ata'nın önünde top. Ata çok güzel düşündü. Çok az farklı dışarıda. Bir şut, kaleci kurtardı. Özgür'le korner kullanacak şimdi Özdemir Teknik. İstediği yere gitmedi top. Erdem. En solda Ata, Hüsamettin oynadı. Tekrar aldı. Erdem güzel düşündü. Ata. Oğuzhan izin vermedi. Hüsamettin'de kaldı top. Hüsamettin. Mustafa içeriye baktı. Kafasını kaldırdı. İstediği yere atamıyor. Özgür sıyrıldı şimdi. Çok da güzel bıraktı Özgür. Verkaç düşündü takım arkadaşı. Rakip takımın kalesini zorluyor. Şu saniyelerde Özdemir Teknik. Mustafa. Ata yaklaştı ona top almak için. Ata. Oğuzhan'ın presi başladı. Terse döndü Ata. Erdem.
Özgür. Güzel düşün tekrar. Çok güzel döndü. Bir şut. İstediği gibi vuramadı. Top dışarıda. Bayram oyunu başlattı. Erdem kafasını kaldırdı. En sola geldi şimdi top Atan'ın ayağına Erdem. Mustafa Erdem mücadelesi. Mustafa kapattı. Özgür. Özgür. Tek başına topu taşıdı. Mehmet müdahale etti. Şimdi Mustafa. Mustafa Erdem'e doğru oynadı. Çok güzel bir atak. Erdem dışarı çıkardı. Defans kornere çıkmasına izin vermiyor. Tehlike devam ediyor hala Özdemir Teknik Kalesi'nde. Oğuzhan. Son anda yetişti Oğuzhan. Atanın presi o sırada. Özgür. Özgür'e ikili markaj var. Özgür sıyrıldı şimdi Özgür. Özgür atak devam ediyor. Mustafa Özgür söktü aldı adeta Özgür. Kafasını kaldı dışarıya çıkardı. Müthiş bir atak. Çerçeveyi bulmuyor. Erdem. Mehmet de oynadı. Mustafa müdahale etti. Hüsamettin önünde kaldı top. Hüsamettin köşeye bıraktı. Çerçeveyi bulmuyor. Çok güzel bir atak. Fakat golle sonuçlanmıyor. Özgür. Ata onun arkasında prese geldi aldı. Bayram. Hüsamettin bıraktı takım arkadaşına. Özgür. Ata. En ters oynadı Erdem'e. Serkan. Solda Ata top bekliyordu. Onunla oynadı. Ata bir şut. Köşe vuruşu.
Oynadığın zaman oluyor.
Hüsamettin. Kaleye doğru geliyor Hüsamettin. Ters köşeyi mükemmel bıraktı Hüsamettin. İnanılmaz bir gole imza atıyor Hüsamettin. Maçta skor 2-0.
Bir Mauro Icardi, bir Hüsamettin.
Erken dakikalarda rakip takımın kalesinde 2 gol buldu Nesa İnşaat.
Nesa İnşaat önemli bir takım, önemli bir veteran takımı.
Naim. Maçta gerçekten etkili performanslar izliyoruz. Nesa İnşaat'la ilgili ne düşünüyorsunuz Erkan Bey?
Evet, kameraya bakarsan <laughs> ne düşündüğümü söyleyeceğim. Sen kameraya bak. Evet, Nesa İnşaat önemli bir halı saha kulübü. Hem gençlerde hem veteranlarda başarılı performanslar gösteriyor. Bu maçta da şu anda ağırlığını koydu Hüsamettin'le beraber. Özdemir Teknik de yeni yeni artık kendini bulan bir takım diyeyim. Güzel bir maç oluyor. Hocam. Tamam.
Maçta oyuncu değişikliği olması için hakem oyunun durmasını bekletti. Mehmet.
Serdar'ın heyecanı görüyorsunuz yüzünden. Kafa.
Hüsamettin kafayla indirdi. O bölgede kimse yok.
Girebilirsin.
Oyuncu değişikliği Özdemir Teknik'te. Mustafa. Geriye döndü. Mehmet. Mustafa aldı. Araya giden top Atay'la buluştu. Hüsamettin dokunamadı. Serkan hızlı çıkıyor şimdi. Serkan. Serkan. Ali geldi yardımına. Ali. Ortasını açtı. Erdem. Mehmet. Hüsamettin sağ tarafta topla buluştu. Çok hızlı girdi içeriye. Hüsamettin bıraktı. Kimse de yok o bölgede. Maçta nabız yükseldi. Mustafa en tersi Hüsamettin'e. Kaleci çıktı, kurtardı. Aman Allah'ım, müthiş bir kurtarış. Bayram için çok kolay bir top oldu bu. Erdem. Naim indirdi. Erdem. İnanılmaz bir gol. Kimsenin beklemediği anda köşeye çok sert bir şutla
Bir de kaleci Erkan'a de.
ve tecrübeli isim Erkan'a böylesine mükemmel bir gol attı.
Kale Erkan gibi bir kaleci.
İnanılmaz bir kalecinin boş bulunduğu bir ana denk geldi diyebiliriz. Erkan. Ali güzel kontrol etti. Özgür kaçtı, şimdi onunla oynadı. Özgür'e gelmeden defans müdahale etti.
Naim. Oğuzhan. Serkan. Kalecisine geri döndü. Her an hata olabilir. Erkan uzaklaştırdı. Top oyunda hala. Riske girmedi. En geriye döndü. Mustafa. Mehmet. Özgür mükemmel sıyrıldı. Takım arkadaşına bıraktı. Serkan Bayram mükemmel kurtardı. Mutlak golü önlüyor Bayram. Özgür köşe vuruşu kullanacak. İçeride Naim çok müsaitti. İstediği gibi vuramadı. Mustafa. Hüsamettin. Top kaybı orta sahada Özgür. Ata. Erdem. Mükemmel paslaşmalar. Erdem içeriye doğru girdi. Pasını attı. Serkan topla buluştu. O bölgede kimse yok yardıma gelen. Serkan şimdi güzel döndü. Şutunu çekti. İstediği gibi vuramadı. Ata güzel indirdi. Bir şut. Erkan iki hamlede kaldı topu. Özgür kontrol edemedi. Mustafa. Oğuzhan tekte müdahale etti. Özgür sıyrılamadı. Serkan. Serkan ortası defans uzaklaştırdı. Serkan. Özdemir Teknik ilk yarıda bir gol düşünüyor, istiyor.
Yaparsın Özgür.
Özgür şut. Defanstan döndü Erdem. Erkan kalesinden çıktı, uzaklaştırdı tehlikeyi. Mustafa uzun oynadı şimdi. Abi bak. Erdem. Ortası Mustafa. Serkan'ın presi. Şimdi top kaybı Özdemir Teknik. Serkan müthiş düşündü ama rakip izin vermedi. Hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Erkan. Şimdi oyunu başlattı. Serkan. Erkan kafasıyla uzaklaştırdı tehlikeyi. Ali top kaptı şimdi. Birebir rakibinden sıyrıldı. 3'e 3 yakalandı Özdemir Teknik. Özgür sıyrıldı. Özgür. Özgür pasını attı. Tehlikeyi uzaklaştırıyor Nesa İnşaat Oğuzhan.
Ali, Özgür. Özgür. Ali'ye bıraktı. Ali'nin ortası, defans izin vermedi. Serkan. Uzaktan denedi. Naim. Hüsamettin'de kaldı. Hüsamettin. Oğuzhan söktü, aldı Oğuzhan. Mutlak tehlikeyi önledi Mustafa. Mustafa uzaktan denedi. Bayram. İki hamlede aldı. Hüsamettin. Mustafa geldi. Hüsamettin aldı. Pasını attı. Boş kale Ata. Kaleci mutlak golü önlüyordu ama önleyemedi. Maçta skor 4-0. Hüsamettin'in golüyle dördüncü golü buldu Nesa İnşaat.
Ya da çek ona ya. Şeye dikkat etme bak. Alta dikkat et. Kameraya bak. Öne bak.
Uzun oynadı Hüsamettin'e doğru Oğuzhan.
Kameraya bakmıyorsun, aşağı iniyor bak kamera. Sen hiç oynamak bir şeyde şey yap.
Uzun kullandı tacı. Mustafa'ya gelmeden müdahale etti defans. Özgür. Özgür takım arkadaşlarına baktı. Terse döndü. Orada bir hareket var. Serkan.
Yaz Serkan, yaz.
Serkan. Kendi gitti Serkan. Şutunu çekti. Defans izin vermedi. Kafayla Serdar. Serkan dışarı çıkardı. Erkan kalesinden çıktı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Özgür. Naim müdahale etti Hüsamettin'e gelmeden. Serdar. Solda Mustafa var. Sağda Ali. Ali ile oynadı şimdi. Özgür. Uzaktan denedi. Köşe vuruşu. Naim istediği gibi vuramadı. Bayram eliyle çok uzun kullandı Hüsamettin'e doğru. Ata. Serkan. Tekrar Ata aldı. Hüsamettin'i hazırladı. Hüsamettin kaleci kurtardı.
Serkan şimdi hızlı bir şekilde kendi gidiyor Serkan. Serkan topa bastı, düştü. Ata güzel sildi rakibinden Ata. Karşıda Özgür, onu da geçti. Ata dışarıya çıkardı. Kaleci Erkan izin vermedi. Köşe vuruşu kullanacak. Erkan uzaklaştırdı eliyle. Mehmet kaleyi gören bölge istediği gibi vuramadı. Erkan takımını hızlı çıkması için uyardı. Ali. Uzaktan bir şut. Mustafa'ya çarptı Erdem. Serkan önünde kalırsa tehlike olabilir. Serkan istediği gibi olmadı. Hüsamettin güzel kontrol etti. Karşısında Naim var. Hüsamettin köşe vuruşu. Ata köşe vuruşunu kullandı. Hüsamettin'e gelmeden Naim önledi tehlikeyi. Mustafa güzel paslaşmalar. Tekrar Mustafa uzun oynadı şimdi Mustafa. O bölgede kimse yok. Özgür. Özgür rakibinden sıyrıldı Özgür. Kaleyi gören bölge bir şut, Bayram kurtardı. İnanılmaz bir kurtarış Bayram. Orta sahaya kadar çıktı kalecisi Özdemir Nesa İnşaat'ın. Erdem. Rakip takımın kalesi boş. Naim. Ali. Mehmet uzaklaştırdı. Naim. Oğuzhan. Mustafa sıyrıldı şimdi. Uzun oynadı topunu Naim. Kaleci Erkan çıktı kalesinden tehlikeyi önlemek için. Mustafa. Özdemir Teknik kalesi boş şu anda Özgür. Özgür uzaktan denedi. Kaleyi bulmadı. Serdar. Hakem oyunda dedi. Serkan bir şut, defansa çarpan top, köşe vuruşu. Maçın 4'te 3'ü bitti artık. Serkan. Ali istediği gibi vuramadı. Dışarıda Bayram topu hızlı başlattı. Ata. Sağda Erdem, ona gelmeden Özgür aldı. Özgür. Özgür uzaktan denedi Bayram. Tek hamlede kurtardı. Uzun oynadı Hüsamettin. Güzel göğüs kontrolü.
Erkan. Mustafa. Ata. Serkan ona pres yaptı. Ata güzel bıraktı Serkan'a. Erdem. Mustafa aldı. Mustafa güzel sıyrıldı. Oğuzhan'a aktardı pasını. Serdar. Serkan'ı bıraktı. Karşısında Ata. Ata. Güzel bıraktı Serkan'a. Serkan, Erkan izin vermedi buna. Mükemmel müdahale. Uzaktan denedi, Oğuzhan kapattı. Ata'nın şutu dışarıda. Oğuzhan. Tekrar aldı Oğuzhan. Ortası takım arkadaşına gelmedi. Taç kullanacak Özdemir Teknik. Ali ortasını açtı. O bölgede takım arkadaşı yok. Hüsamettin şimdi birebir yakaladı Oğuzhan'ı. Hüsamettin tek başına kaldı. Güzel düşündü. Köşe vuruşu.
Abi.
Ata. İçeride Erdem var. Kimseye gelmiyor top.
O açıda kalsın bir açıda sadece.
Naim. Ortası Bayram için kolay bir top oldu. Erdem. Mustafa karşısında Serkan'a attı, devam etti. Hüsamettin güzel döndü. Hüsamettin. Erdem'e bıraktı. Tekrar Hüsamettin. Naim. Ata geldi, aldı arasından. Hüsamettin. Takım arkadaşına gelmiyor top. Mustafa. Özgür. Özgür. Topu sakladı. Serkan hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Serkan. Ali. Ali. Naim. Tekrar aldı Ali. Naim. Erkan. Sağ bekiyle oynadı şimdi. Ali. Mustafa. Ata. Bayram. Mustafa. Adaşı Mustafa'ya attı.
Mustafa. Kalecisi Erkan'a geri döndü. Özgür topla buluştu. Şimdi sağda Ali boş, solda Serkan var. Ali ile oynadı. Ali şut ve top ağlarda. Maçın sonlarına doğru takımının ilk golünü atıyor Ali.
Çekin alayım parası tabii ki.
Köşe vuruşu kullanacak Nesa İnşaat. Atayla Naim.
Kimse yok, hadi kimse yok.
Mustafa göğsüyle kontrol etti. Özgür'ün presi var. Ata kafasıyla indirdi. Hüsamettin tehlikeli bir atak olabilir. Hüsamettin defans kapattı. Erdem. Erkan müthiş kurtardı. Top kaybı orta sahada. Mustafa söktü aldı. En sağda Ata boş. Yanında Hüsamettin. Ata'ya mükemmel geldi. Kaleciyle karşı karşıya Ata. Oğuzhan tehlikenin önüne geçti. Serdar güzel yakaladı topu. Oğuzhan bindirdi. Şimdi Oğuzhan oynadı. Oğuzhan. Tekrar Serdar. Ata geldi arkasından. Hüsamettin kendi gitti. Hüsamettin kaleciyle karşı karşıya. Hüsamettin takımının 5. golünü atıyor. Kaleci Erkan'ın çaresiz halleri. Hüsamettin takımının 5, kendinin 3. golünü attı. Maçta fark 4. Serkan uzaktan çok sert çekti. Bayram kurtardı. Özgür. İki kişi arasında Hüsamettin aldı topu. Hüsamettin. Avantaj verdi hakem. Hüsamettin hızlı gitti. Hüsamettin, kaleci Erkan bu sefer hayır dedi. Hayır dedi. Ata. Sağda Erdem var. Ortası açtı. Karamboldeki top gol olmadı. Serkan. Solda Mustafa top bekliyor. Onunla oynadı şimdi. Mustafa. Erdem. Tekrar aldı. Atay'la oynayıp. Erdem. Ata'nı kaçırdı. Ata dışarıya bıraktı. Hüsamettin dördüncü golünü attı Hüsamettin. Hakem penaltı verdi. Avantaj yok dedi. Hüsamettin kalecinin olduğu köşede golü buluyor. Maçta skor 6-1.
Özgür çok güzel döndü. Özgür uzaktan denedi, istediği gibi vuramadı. Sağ taraftan friki kullanacak Serkan'la Özdemir Teknik dışarıya oynadı Özgür. Özgür şimdi güzel çalım attı. Ata söktü aldı, hızlı çıkarsa tehlike olabilir. Serkan. Solda Ata var, sağda Hüsamettin. Hüsamettin'le oynadı şimdi. Hüsamettin. Ata çok güzel gördü Serkan. Yetişemedi Mustafa'dan bir vücut çalımı. Serdar. Erdem. Uzaktan denedi. İnanılmaz bir kurtarış. Aman Allah'ım. Mustafa. Serkan. Tekrar aldı Oğuzhan'la oynayıp. Ters oynadı. Özgür. Tehlikeli kal. Özgür affetmiyor. Özgür. Aman Allah'ım Özgür. Ata. Serkan. Hızlı çıktı Serkan. Çerçeveyi bulmuyor. Serkan. Sağda Özgür var. Ali ile oynadı. İstediği gibi kontrol edemedi Ali. Ve hakem maçı son düdüğünü çaldı. Özdemir Teknik 2, Nesa İnşaat 6. Evet, bu maçın en çok gol atan oyuncusu Hüsamettin'le beraberiz. 6-2 bitti. 4 golünüz var.
Evet. Kazanmak önemli. Kazanmak için geldik. Kazandık. 6 gollü bir galibiyet oldu. Güzel maç oldu. Zevkli bir mücadele oldu. Karşı takım da ayağına sağlık. Fair play içerisinde güzel bir maç oldu. Bu galibiyeti buradan İstanbul'dan Berat, büyük kaptanımız, Kral Berat abi armağan ediyoruz.
Vay.
Buradan çok çok selamlar. İnşallah her şey istedikleri gibi olur. Acil şifalar diliyoruz takım halinde. Onu çok seviyoruz.
Amin.
Tebrikler.
Seviliyorsun Berat abi. Evet. Antalya'nın en tecrübeli, en sert, en acımasız maç içerisinde hakimiyeti her türlü kuran Bayram'la beraberiz. 6-2 yendiniz. Ne düşünüyorsunuz Bayram?
Güzel maç oldu. Kardeşim tempolu maç oldu. O kadar abartmana gerek yok. Bizden daha iyileri var ama yine ölmedik, buradayız, yıkılmadık, ayaktayız diyoruz.
Ama bugün çok güzel kurtarışlar yaptın gerçekten abi.
Sağ ol, sağ ol Kaan. Herkesin ayağına sağlık. Centilmence maç oldu. Herkesin ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Ayağınıza sağlık.